Öncelikle katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Etkinlik sizce nasıldı? Burada olmak size nasıl hissettirdi?
Valla çok iyiydi ve çok seçkin bir topluluğa hitap etmekten çok mutlu oldum. Ve inşallah benden de mutlu olmuşlardır, bilemiyorum onu. Ama e, çok güzel sorular sordular. Çok çok bu işin içinde insanlarla temas etmek bana çok büyük bir mutluluk verdi açıkça.
Hı hı. Festivalde böyle bir etkinliğin olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla bu festivallerin devamını diliyorum. Bu, bu böyle bir toplantı olur mu olmaz mı bu değil mesele. Mesele bu işin yaşaması. Yaşaması için elinizden geleni yapıyorsunuz eminim. Herkes burada şey gibi seferber olmuş vaziyette. A'dan Z'ye. Bütün arkadaşlara da teşekkür ediyorum A'dan Z'ye. Gayet iyisiniz.
Peki son soru olarak, Kısadan Hisse çok genç ve gençlere güzel kapılar aralayan bir festival.
Devam edin yani bu işe. Buyurun.
Buradan genç yönetmen adaylarına neler söylemek istersiniz? Nasıl tavsiyeler verirsiniz?
Kısaca söylemem gerekir bunu. Ee, bir şeyi seviyorlarsa sonuna kadar gitsinler, yılmasınlar, çalışmaya çalışsınlar, film çekmek için başka bir şey düşünmesinler, bir şey beklemesinler ayrıca da. Bekledikleri film çekmek olsun. Filmi sevmeyi kaybetmesinler. O zaman istedikleri insan olabilmek ancak öyle oluyor.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok
Ben de sağ olun, siz sağ olun.
Başka bir festival.